Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Son Atak serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hatırlarsınız arkadaşlar. Ee, en sonki bölümlerde üçüncü bölümün e, bataklık canavarını boss'unu yenmiştik. dördüncü bölümde ilerlemiştik. Uzaylılarla, dev ya böyle ma- mor yaratıklarla, pembe yaratıklarla daha doğrusu kapışmıştık. İşte farklı farklı tip uzaylılarla falan kapıştıktan sonra on birinci bölüme kadar ilerlemiştik arkadaşlar. Arkadaşlar ben size like abone olmayı unutmayın. E, bugün bu videoda günün ikinci videosu oldu arkadaşlar. Bu, bu da günün ikinci videosu. Ee, şeyde e, sabah da arkadaşlar, yani bundan önce de arkadaşlar bu videoyu da sabah veya öğlen falan atacağım yani. Ee, bundan önce de arkadaşlar Karayazkar'ın altıncı bölümünü attım. O da gerçekten çok güzel bir video oldu arkadaşlar. O videoyu da izlemenizi tavsiye ederim. Ee, on birinci bölümden direkt başlayalım arkadaşlar, bakalım başımıza neler gelecek arkadaşlar. Ee, şimdi dün de dün akşam da arkadaşlar birinize şey yaptım. Yani dün de Karayazkar'ın videosunu attıydım. Ee, bir de he, akşama doğru, akşama doğru değil, akşam zaten dokuz gibi falan attım videoyu. dokuz, dokuz buçuk gibi bir şey, oralarda bir şey attım. Ee, Square Legacy'nin en son sürümünü mod menüsü nasıl indirileceği ile alakalı bir video attım arkadaşlar. O videoyu da izlemek istiyorsunuz. Mod menünün en son sürümünü indirmek istiyorsunuz. Gidip izleyebilirsiniz. İstediğim mod menü değildi aslında ama ee, şey yani o da oynanır yani. Ee, yani hatta bir tane arkadaşımız da şey yazmıştı. O mod ne yani, o benim gösterdiğim mod menü diğerinden göre daha iyi demişti. Aslında ben diğerini daha çok seviyorum. Yani ilkini daha çok seviyorum ama ya bilmiyorum, onda da oynanır yani, hani gene oynanır. Ama umarım o free modun e, yani aslında bizim oynadığımızın son sürümü çıkar. Var. Son sürümü var. Şey son sürümü diyorum. Var ama bir on beş var. Son sürümden bir önceki sürümü var. O da kötü bir şey yani. Neyse. E, hasar katlamayı bulamamıştım ben sadece. Ya hasar işte iki üç istediğim sayıya katlama var diye. Onu aslında bir arkadaşımız bulmuş. Ama nasıl bulduğunu e, bilmiyorum yani. Neyse ben de bulurum. Ya da yanıt yazarsa öyle de bulurum yani. Ee, arkadaşlar yarın da e, şey gelecek. Square Legacy ile ilgili bir challenge videosu gelecek. Ee, o şey videosu. Adını siz getirin. Ee, bir Dev Stone Giant'ta Kai Rider'ı kapıştırdığımız video gelecek arkadaşlar. Bildiğiniz üzere yani dev, devasa Stone Giant var ya. altmış ikinci görevde karşınıza çıkıyor. O video şey, o, on, onunla alakalı video gelecek işte abi. Konuşamıyorum, biliyor, anladınız işte. Evet, atom bombasını atıp son hamlemimizde vurup işi bitirelim. Evet, güzel. Bu arada sesim biraz garip geliyor olabilir çünkü birazcık üşütmüşüm arkadaşlar. Yani yani birazcık üşütmüşümden de değil de birazcık ses şeyim. Grip gibiyim yani. Tam grip de değil ama biraz sesim şey işte. Bakalım. Bu da fazla sıcaktan mı oldu? Soğuk ya da altı soğuktan bir anda sıcak oldu, bir anda soğuk oldu. Bizim burada. Çok garip bir hava şeyi var yani bizim burada. Yaratık kalkan canavarları hasardan koruyan güçlü bir zırh. Ama güçlü bir zırh değil yani bizim için şu an. Bakın iki vuruşta patlıyor zaten yani. Yani birazcık zorlayabilir. Hani bu kalabalık böyle kalkanlı adamlar gelse o zaman belki.
Gördüğünüz gibi bir şey olmuyor yani, bundan bir şey olmuyor. İşte Kyrider'la Dev Stonehenge kapıştırdığımız video olacak arkadaşlar. O videoyu da ee, attığımda izlemenizi tavsiye ederim. Daha çekmedim ama güzel video olacaktır yani. Hani Stonehenge videosu alamamıştı ama Kyrider'ın ben alacağına inanıyorum yani. Umarım alır. Yani çünkü adamlarıyla beraber, zombilerle beraber. Hani gerçi alamayabilir. Öyle de olay var yani. Hani alma, alamama ihtimali de çok yüksek bir ihtimal. Çünkü zaten de e, karşılaşmış, karşılaştırmıştık iki gün önce mi ne? İki gün önce veya dün mü ne işte karşılaştırdık ya, final olsa Dev Stone geldi. Canları eşit çıkmıştı abi adamların. Adamların ee, dokuz bin canı falan vardı. dokuz bin e, bayağı canı vardı anlayacağınız. on bine yakın yani, tam on bin olmasa da bayağı dokuz bin yedi yüz sekiz canı falan vardı arkadaşlar. Ya bilmiyorum ne olacak. Ha, bir tane daha atom bombası atarım. İşi bitiririm. Güzel. Mitralyöz güzel. Alalım abi. Hmm, evet. Başka zaten gerekli bir şey yok. Evet, bu on üçüncü bölüm, on üçüncü bölümde bitirdiğimizde yaratık silah açılıyor. Kurtuluş günü. Nasıl bir kurtuluş günü abi? Daha kurtuluş günü çok var. Bam. Hala ben istediğim şey de değil ya. Kıvam hala zorlu değil yani. Gerçekten hala e, biz en azından bir beşinci haritayı geçmeden biz, yani bunlar bizi zorlayamaz ya. beşinci altıncı haritada artık zorlanırız ya. Yani zorlanalım abi, insafsız gibi gelsinler. Biraz siz geri çekin bakayım. Biraz üstteki dalga ilerlesin abi, ondan sonra atom bombası atacağım. Yeter bence, attım gitti. Bam. Mis. Tamamdır arkadaşlar, bu bölümde bitirdik. Tüm ateşi adama yükledim bildiğiniz ya. Yaratık silah. Güçlü elektrik boşalımı. Dayanmak B H D. Dayanma imkansız gibi bir şey söylüyor yani B H D.
Oo, kutular mı gelecek? Bataklık ötesinden gelen dehşet. Bir sürpriz kutusu. Birçok sürprize sahip yürüyen kutu. Tamam. Bunlar bizi birazcık zorlayabilir belki. Ama ezik geldi. <clears throat> Ee, yarın da arkadaşlar ya Plants versus. Zombies ikinin ya Into the Dead ikinin yeni videosu gelecek. Plants versus. Zombies iki de diye hatırlıyorum, bilmiyorum. Ya Plants versus. Zombies iki de bayağı iyi arkadaşlar, zaten biliyorsunuz. Hatta ben bayağı bayağı bir elmas kastım video dışında, her gün böyle e, üç dört kere hani bir reklamda üç elmas veriyor. E, bir de altın veren de var. Bir reklamda beş yüz altın veren de var. Mesela elmas verene dört beş kere izletiyor ve hani bir tanesi üç elmas veriyor bir reklam. üç altı dokuz yani ondan fazla on, on üç tane falan, hani on beş tane on iki tane falan elmas alıyoruz gün içinde. Günlük etkin şeyleri de var. Etkinlikleri falan vesaire var. Ben bir kere oynadım. Tekrar oynamadım yani. Evet, birazcık şöyle minigun'la oynuyorum abi. Hop, ne geldi? Aptal sinekler. Bu arada bir tane arkadaşımız yoruma yazmıştı arkadaşlar. Robert Bob'un yeni oyunu çıkacakmış. Zaten ben onun videosunu görmüştüm yani birkaç ay önce. Hatta bir yıl önce, bir yıl önce değil ya, sekiz ay <clears throat> sekiz ay önce falan mı? Bilmiyorum. Ee, neydi ismi? Robert Bob Sasquatch miydi? Robert Bob Sinsi diye bir Sasquatch Sinsi demek galiba. Tam emin değilim. Robert Bob'un yeni oyunu çıkacakmış arkadaşlar. Ya Robert Bob sağ yazdığınızda, S, S A yazdığınızda herhalde. Orada zaten Sasquatch bir şey, öyle bir şeydi arkadaşlar. Çıkar yani onu da. Ben baktım videosunu böyle üstten yani bakış ama böyle üç boyutlu gibi böyle güzel yapmışlar. Tabii bizim Robert Bob birin ikinin tadında yani onunla tadı farklıdır ama hani yine de ona bir şans vermek lazım. O da çünkü çok güzel bir oyuna benziyor. Ve üç boyutlu üstten bakış böyle yine. Ama ben yine bir şey fark ettim. Ee, genelde e, hani böyle güzel oyunlarda zaten bu aralar oluyor. Bir oyun böyle çıktıkça bebekleşiyor grafikte. Mesela Plants versus. Zombies de öyle. Mesela birinci oyun daha böyle grafikte şeydi böyle, nasıl söyleyeyim. Sert. İkincisi daha böyle nasıl söyleyeyim. Şey tatlı yani çocuksun ama grafikte gerçek güzel. Yani dalga geçmek amacıyla söylemiyorum. Bir de Plants versus. Zombies üç var, o daha çıkmadı. Onun grafiği öyle bebeksi ki. Hani şeyde de Robert Bobo da öyle yapmış. Birinci tam böyle hani grafikleri şey. Şimdi adını siz getirin. Ee, yani çocuksu değil, normal ciddi grafikleri var. İkincinin e, yani ciddi derken grafikte güzel anlamında demiyorum zaten. İkincinin grafiği daha da güzel de. Yani ikinci de mesela daha böyle çocuksu olmuş oyun yani. Birazcık daha çocuksu olmuş.
Ben dalga geçmek amacıyla söylemiyorum zaten. Ben olanı söyleyeyim. Ee, öyle. Üçüncü oyunda Babeli Bob'un işte o çıkacak oyunda daha böyle şey olmuş. Hani müziği falan böyle hani daha böyle çocuk müziği gibi olmuş. Oyunun pek hoşuma giden bir olay değil aslında ama neyse. Artık oyun umarım güzeldir. Onu bekle, oyunu bekleyeceğiz artık. Yani o da çıkarsa Türkiye'de ilk oynayacaklardan biri olurum diye düşünüyorum. Yani muhtemelen öyle olurum yani. Güzel. dört bin sekiz yüz yirmi altın iyi abi, güzel güzel güzel. on beş yirmi dakika daha zamanımız var yani, on beş yirmi dakika daha zamanımız var. Derken on beş yirmi dakikaya kadar zamanımız var. Aslında şeyi de düşünüyorum arkadaşlar. Kanalım zaten ilk, ilk videolarını gidersiniz bakar oradan görürsünüz. İlk videolarım ben P U B G Mobile Lite'de ve <clears throat> muhtemelen sesim biraz garip geliyor arkadaşlar. Çünkü zaten hani biraz fazla şey olduğu için. Ee, böyle yarım saatlik video çekmeyi düşünüyorum. Yarım saatlik videolar falan çekmeyi düşünüyorum. Aslında yarım saatlik ne videosu çekersem sarar, bence Minecraft videosu. Ya Minecraft videosu da çekmek istiyorum ama bu telefona çekmem arkadaşlar. Yani şöyle bir şey, X-Record benim kaydedici güncelleme geldi arkadaşlar. Artık böyle hani video hata vermiyor gibi bir şey var yani. Daha böyle e, iyileştirdiler ama hani kaydediciden de değil. Yani telefonda çok kasıyor yani. Minecraft yani baştan telefonda çok kasıyor. Yoksa ben onun videosunu çekerim yani. Ben Minecraft'tan videosunu ben çekerim. Ben çekmek istiyorum zaten. Ama maalesef ki çekemiyorum işte. Çünkü kasıyor. Belki artık video hata vermez ama yani öyle oynamak istemiyorum arkadaşlar açıkçası, kasa kasa yani rahatsız oluyorum ya. Siz de öyle videolar izletmek istemiyorum. Yani ben bir şey fark ettim. Sezon bir ile sezon iki arasında öyle çok da bir fark yok. İkisinde de kasıyor yani. Hani sezon ikide biraz daha az kasıyor ama yani hani istedim o şeyi alamadım performansı. Ben kesinlikle hiç kasmayacak böyle rahat rahat oynarım ama bu telefonda da kasıyor abi. Hani telefonda da bir şey demiyorum çünkü Minecraft ağır bir oyun yani, öyle hafif böyle basit bir oyun değil. Ama artık yeni telefon alındığında ya da belki bir yani çözüm bulursam diyeceğim, nasıl bir çözüm bulabilirim ki abi? Belki de hemen bir tane video çekerim. Ee, böyle Minecraft'ta işte gece atlatma falan gibisinden bir video çekebilirim. Yani ekstra bonus video çekip oradan anlayabiliriz bakalım kasıyor mu kasmıyor mu. Kasacaktır illaki de. Neyse ya bakarız. Hani yarım saatlik bir Minecraft videosu çekmem bence sarar. Aslında yarım saatlik bir P U B G videosu da bayağı sarar. Yani ben bilmiyorum, ben yarım saatlik P U B G videosunu hiç kesmeden hani hoşuma gidiyor. Artık gerçi hoşuma gitmiyor da eskiden o kanala ilk başladığımda çok hoşuma gidiyordu böyle yarım saatlik video çekmek böyle. P U B G Mobile Lite çok hoşuma gidiyordu yani. Sarıyordu, bayağı sarıyordu benim için. Ama şimdi artık yani zaten P U B G bozduğu için P U B G videosunu çekmiyorum farkındaysanız. Öyle.
Bu video iyice sohbet videosu gibi oldu. Hani böyle oyununda değil. Zaten oyunu bir kere bitirdiğim için, konseptini bildiğimiz için. Yani şey gibi o videosu oldu. Bu sohbet, konuşma, muhabbet videosu oldu. Demek istediklerimi dedim. Demek istemediklerimi demedim. <laughs> Yani öyle bir şey. Ama demek istemedim. Şu an abi bu ne? Oyunu kastırdınız. Gidin ya. E tamam, oyunu kasması nasıl geçirilir böyle abi? Hayvan herifler ya. İşte iki dakikada nasıl ordu yok edilir abi? Biz orduyla geliyorlar abi. Grup chat'i falan değil o yani. Acaba o dalgayı ben nasıl... Ha ben bu bölümü hatırlıyorum. Biz bu bölümde biraz zorlanmıştık galiba. Antenle gelmiştik. Kalkanlarla geldikten hatta ben bayağı şaşırmıştım. Hatta bunda bu dalgada çok şaşırmıştım. Hani bu dalgayı hatırladım. Allah'ım ne güzel günlerdi. Oyunu bilmiyoruz tabi. Ne geleceğini ne geleceğini. Ay hemen hemen ne geleceğini biliyoruz artık. Bir kere bitirdim için. Evet, bölüme takır tukur takır tukur geçiyoruz abi zaten. <clears throat> Evet, enerjimiz sıfırlanmış. Doldururuz, sıkıntı yok. Bir de meydan okuma vardı. Meydan okumalardan da biraz ilerleyebiliriz arkadaşlar. Ama çok da ilerlemiyorum. Biraz hikayeden, hikaye odaklı gidelim. Düşman kime gerek? Yani kime gerek değil mi kardeşim? Dost olalım ya. Allah Allah. Bak bunlar bak ayı ayı güzel arkadaşlar bu arada. Hatta ben komşu Recep'in yerine ayı da almak istiyorum da ayı da çok O P kalır bu sefer de ya bence. Komşu Recep'ten daha güçlü zaten, daha iyi. Oğlum sen bir yürü git ya. Ah başımın belaları geldi ama bunlara uyuz oluyorum. Çok canları var ve bayağı vuruyorlar yani. Hasar bayağı abi, yüksek bundan. Tamam. Sizin bir donmaya ihtiyacınız var gibi ya. Aa adam havada kaldı. Havada top gibi kaldı, gördünüz mü? Çok iyi. Adam ölmüyor abi. Adam ölmüyor ya. Gördünüz, acı biberlerle falan anca zar zor geçiliyor bu bölüm yani. Oğlum. İksir kullanmadan geçerim, o ayrı bir konu da. Bak Molotov kokteylini aldı gitti mi? Tamam bitti ki oyun.
Tamam bitti bitti. Ya, tamam gel abi gel. O donduruyor ben yakıyorum abi. O donduruyor ben yakıyorum. Pardon ben donduruyorum o yakıyor. Güzel. Başka bir gelen yok değil mi? Tamam. Şimdi iki saat beklemeyelim. Şimdi orada donan biri olur. Öyle iki saat bölümün bitmesini beklemeyelim. Tamam. <clears throat> Hikaye odaklı gideceğim bu bölümde arkadaşlar. Diğer bölümde ya da bu bölümde de olabilir arkadaşlar. Bu bölüm ama yirmi dördüncü level'da geliyor. Bu bölümde değil, diğer bölümde uzaylıların boss'uyla kapışacağız. Ondan sonra meydan okuma oynarız. Böyle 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 Swamp Attack'ı tekrar ikinci kere bitirmiş oluruz. Oğlum sen bir git ya. Ama bu seri şey olayı çok güzel oldu ya. Benim çok içime sindi. Bir bitirdiğimiz oyunu tekrardan oynama şeyi yani bana önceden saçma geliyor. Çünkü zaten bir kere bitirdiğim oyunu neden oynayayım? Ya yani doğal olarak saçma geliyordu ama harbiden yani bir kere bitirdiğimiz oyunu tekrar bitirdiğimiz zaman güzel oluyor. Nostalji yaşıyoruz. Bataklık toplarıymış bu arada bölümün ismi. Ya benim hoşuma gidiyor. Zaten şey yapacağım. Bu Swamp Attack'ı bence şey yapmayı düşünüyorum. E, yapmayı hani Arda hani elimden geldiğince fırsat buldukça videosunu çekmeye çalışıyorum. Swamp Attack bittikten sonra arkadaşlar ve bu full şeymiş ya. Sinek geldi. Bu çok hızlı bir bölümdü. En hızlı bölüm buydu herhalde. O şu an oynadığımız. Şu ana kadar geçtiğimiz. Ee, adını siz getirin. Ya Earth to Die ikiye başlamayı düşünüyorum. Earth to Die ikiye başlayacağım, sonra yine Earth to Die bir başlayacağım. Yani aynı yaptığımızda aynısını yapacağım. Aslında iki Earth to Die bire mi başlasam diye düşünüyorum. İkisinden kararsızım yani. Hani biz de Earth to Die bir ikiyi biz oynamıştık. Sonra aylar sonra Earth to Die bir çekmiştik. Ama Earth to Die birden başlayabilirim yani, mantıklı olması amacıyla. Aynen ilk Earth to Die biri çekerim, sonra Earth to Die ikiyi çekerim arkadaşlar. Bayağı güzel olacak ya. Serileri yeniden bir de bin seksen p abi efsane olacak ya. Çok güzel. İşte Plants versus. Zombies'te ee, ne diyorum, elmas kastım bayağı arkadaşlar. Mağazada böyle hani güzel şeyler var arkadaşlar. Hani normalde parayla alınan bitkiler var. Bana çok garip şeyler, bana çok garip gelen şeyler oldu. Mesela buz, buz bezelyesi var ya. Birinci oyunu bize beleş ver, verdiği. Kaçıncı bölümde veriyordu? Üçüncü mü dördüncü beşinci bölümde veriyordu ya galiba. Beşinci bölümde verdiği bize bitkiyi ikinci oyunda parayla veriyor. Sonra et, daha da ilginç etçil bitki var ya, etçil bitki zombileri tek atan. İşte zombileri de yiyen. Onu da parayla veriyor. Yani birinci oyunda direkt bize ilk başta verdiği bitkiyi ikinci oyunda parayla veriyor. Yani çok garibime gitti arkadaşlar. Bir, o ikinci oyunda daha mı O P bir şey ben bilmiyorum. Ya da arda arda yiyebiliyor mu? Yani bir kere yediğine bekleme süresi falan yok mu bilmiyorum tam.
Ama şey var arkadaşlar. Ay, ben çok hoşuma giden bir tane bitki var. Hiç kullanmadım daha önce tabii yani hani. O kadar oynamamıştım zaten oyunu. Ateş bezelyesi bitkisi var arkadaşlar. Ateş, ateşli bezelye atan bir bitki var. O bitkiyi almayı düşünüyorum. yüz elmas karşılığında mağazadan yüz elmas karşılığında satın alabiliyoruz. Yani o bitkiyi almak istiyorum yani. Çünkü bence çok havalı ve çok güzel bir bitki yani. Ateş bir bitkisi. Ateşli ya, yaka, ya, yanan bezelye atıcı. Öyle söyleyeyim. Yani nasıl söylemek istiyorsanız. yüz elmas karşılığında o ateşli bezelye bitkisini almayı düşünüyorum arkadaşlar. Bakacağız. Mesela kabak var, squash var ya hani zombiye üstüne basıp ezen. Onu da yüz elmas karşılığında veriyor bize. Yani bana çok garip geldi. Tabi birinci oyunda parayla sattığı bir şey yoktu. Bir de işin şu yandan bakalım. İkin, birinci oyunda parayla satılan bir şey yoktu. Birinci oyunda hani eski bir bilgisayar oyunu olduğu için eskiden tabii parayla sadece oyunu satın almak için, oyunu almak için para verirdin. O da insaflı paraydı yani. Şimdikiler gibi insafsız bir para değildi yani. Hani böyle nasıl söyleyeyim yüz, iki yüz, üç yüz lira falan vermiyordun. yirmi lira falan veriyordun. on beş yirmi lira falan artık neyse fiyatı oyunun. Ama şimdi hani oyun için de para şey yapıyorlar, istiyorlar. Doğal olarak. Bilgisayar oyunlarında bile öyle yani. Mobil oyunlarında da geçtim. Bilgisayar oyunlarında bile öyle yani. Ha mobil oyunların ayrı bir hani o anda şeyliği var ama. Neyse. Bundan sonra bir bölüm daha oynarız arkadaşlar. Ondan sonra zaten bölümümüzü bitiririz. Evet, bu bölümde belli hızlı ilerleyecek bir bölüm. İnsafsız gibi, hayvan gibi geliyorlar. Ama o insafsızlık zorlu bir insafsızlık değil. Yani hani böyle kalabalık geliyorlar. Allah ne verdiyse dağılma taktiği bunlarınki. Allah'ın belası şey sana. Adamları yok ettik arkadaşlar. Adamlar yok oldu ki abi. Aa, oyun bitti ki. Oyun bitti. Atom bombası atacaktım. Atamadım. Neyse. Bir de bu hasar şey para katlama var ya, her bölüm bitirdiğimizde iki kat para alma şeyi. Abi bayağı şey veriyor. O daha fazla ediyor. Oyun esnasında üç kat fazla ediyor. Satın alınabilecek şeyler burada direkt bize veriyor beleşe. O da iyi bir şey. Evet biliyoruz her şer seviyeleri yani her U F O bölümünü bitirdiğimizde şer seviyeleri açılıyor yani.
Bataklığa seyahat. Nasıl seyahat abi? Adamın içine burada geliyorsan adamlar seni kesiyor mu? Nasıl bir seyahat yani? Yani bataklığa seyahatı tavsiye etmiyorum yani. Hani bunlar düşünsene bataklığa seyahate gidiyorsunuz bir tane böyle bataklığa. Ve karşınıza böyle yaratıklar çıkıyor. Herhalde orada kalp krizi geçirir ölür insan yani. Yaratıklar onu kesmesine vurmasına gerek kalmaz yani. Bir tane daha geliyor tam şurada, tam şurada abi. Tam ateş ettiğim yerde aha geldi. İlla mayına kafa atacak. Kendine yazıyor, yapıyor yani. Bu oyunun bir de ikinci oyunu var arkadaşlar. Swamp Attack iki diye. Swamp iki diye geçiyor. Attack yok onda. Swamp iki diye geçiyor. Bataklık iki diye. Ama ona Swamp Attack diyeceğim. Swamp Attack iki diyeceğim. Ya oyunu da çekmeyi düşünüyorum. Aslında oyun da güzel bir oyun ama şöyle bir olay var ki oyunun hilelisi, şey hilesi yok arkadaşlar. Yani hani e, zaten Türkiye'ye sunulmadı. Başka ülkelerde sunulduysa, başka ülkelere sunuldu mu bilmiyorum. Onlar sunulmuştur diye düşünüyorum. Ama yani Türkiye'ye sunulmadı arkadaşlar. E, Türklere sunulmadı oyun. Yani oyunu ben indirip oynamıştım. Böyle bir yarım saat falan. Hani şey yani böyle bizim aynı böyle Swamp Attack gibi. Zaten karşıdan batak şeyler, canavarlar geliyor ama böyle grafikler çok farklı. Gerçekten grafikleri çok farklı değiştirmişler. Net böyle çocuksu grafikler yapmış. Yani böyle bayağı çoğu oyunda öyle oluyor zaten. Yani grafikler sonradan çocuksu oluyor. Ve atom bombası atarak hop bam. Bitti. Güzel. İlla paraları almamı bekliyor değil mi? Neyse arkadaşlar o zaman bu videoda bu videomuzda arkadaşlar Swamp Attack serimizde, bu Swamp Attack hikayemizde ilerledik ve o U F O bölümünde az kalmış. Diğer bölümde U F O bölümünde de alacağız. Sonra beşinci bölüme geçeceğiz arkadaşlar. Ee, burada da işte mutasyona uğrayan yaratıklarla falan uğraşıyorduk. Böyle bayağı. Şurada hatta şuradaki şu gölgesi var ya, temizlikçi, o, o kadar gıcık bir yaratık ki. Evet, sonra altıncı bölümden itibaren artık zorlaşır diye düşünüyorum. Arkadaşlar video ben size video like abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz. Şimdi kendinize bakın, bay bay.